Selam, yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben Ulaş. Epeydir bira videosu çekmiyordum ve artık zamanı geldi. Ve bu videoda bayağıdır farklı bira çek deniliyordu. O yüzden şöyle Krombacher <laughs> ya da bilmiyorum Krombacher diye mi okunuyor? Alman birası yaklaşık 210 yıldır, hatta 218 yıldır, 219 yıldır üretilen bir Alman birası, Alman bira markası ve alkolsüz bir bira. Normalde biz evde kendi yaptığımız biraları çekiyoruz videolarda. İçiyoruz ve videosunu çekiyoruz. Ama bu sefer bayağıdır farklı bira dene dendiği için hem farklı bira olsun dedim, hem de Müslüman arkadaşlar veya herhangi bir inanca mensup olan arkadaşlar çok fazla yorum attığı için onların da içebileceği, tırnak içinde herhalde helal bira oluyor bu. Böyle onlara da uygun alkolsüz bir bira olsun dedim. Enteresan bir marka aynı zamanda 219 yıldır üretilmesiyle birlikte. Şunu ben ağzına kadar doldurdum. Bir milim bile yer yok. Şundan birazcık içeyim. Öyle devam edeyim. Dökülecek yoksa. Daha önce yine bir alkolsüz bira denemiştim. Hatırlayanlarınız olacaktır elbet. Beja diye bir markaydı. Bu bence Beja'dan daha güzel. Biraz daha tatlı bir bira. Hafif bir şeker aroması alıyorsunuz. Tabii alkolün olmayışı da bunda büyük bir etken. Nasıl bir şerbetçi otu kullandılar bilmiyorum ama daha aromatik bir şerbetçi otu var içinde. Hangi tür onu bilmiyorum şu an. Bakmadım, araştırmadım yani detaylı olarak. Ha bir de şöyle Pringles'larım var. Tabii Pringles'lar da şu an önümdeki büyük kasedeler ya da tabaktalar. Aldığım yerde sirkeli yoktu. O yüzden paprika aldım. Normalde sirkeli alacaktım. Evet. Güzel bir şekilde videoya girdik. Bu arada hatırlatmalarımı yapayım. Hazır unutmamışken ve baştayken. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanala abone olup yorumlarda da bize destek olursanız, aynı zamanda o videoyu sevdiyseniz beğenme tuşuna, sevmediyseniz de beğenmeme tuşuna basarsanız mutlu oluruz. Bir de katıl Da 25 video falan oldu. Mukbang dışı videolar katılda mevcut. Devamlı da yenileri geliyor, gelmeye devam ediyor. Katıla da ana sayfadan göz atabilirsiniz ya da katıl butonundaki videodan katıl detaylarını dinleyebilirsiniz. 5 liraya bütün özelliklere erişebiliyorsunuz, bütün videolara erişebiliyorsunuz. Giriş yani buluşma noktası paketiyle. Evet efendim, dediğim gibi enteresan bir bira bu. <laughs> Videonun başlığında da görmüş olacağınız gibi helal bira diye adlandırıyorum. Çünkü bütün bira videolarımızda bizim küfür kıyamet, bir ton hakaret geliyor, saçma sapan yorumlar geliyor. Bizim özgürlüğümüzü kısıtlayabileceklerini düşünen, buna hakkı olduğunu düşünen insanların abuk subuk yorumları oluyor. Herkese uygun bir bira o yüzden. Gönül rahatlığıyla biranın tadını merak ediyorsanız içebilirsiniz çünkü şöyle göreceğiniz gibi 0.0 alkol yok içinde. Bir sonraki bira videosunda da artık evde yaptığımız yeni biramız olan Belgian Blonde Ale birasını deneyeceğiz. Tam %9 alkol oranına ulaştık. Çok ciddi. Amsterdam'dan, Kırmızı Tuborg'dan falan yüksek bir oran bu. Bu sefer yüksek alkollü bir bira üretmek istiyorduk. Öyle oldu. Alkolü içerken çok ciddi hissediliyor. İnsanı <laughs> ısıtarak geçiyor içerken. Yine de güzel bir bira olduğunu düşünüyoruz açıkçası. Biraz yiyeyim de aklımda konuşacak şeyler var. Daha doğrusu söylemek istediğim şeyler var. Ya böyle hafif pekmezimsi bir aroması var bunun. Alkolsüz olması ve böyle kolay içimli bir bira olması alkolsüz isteyen ve daha önce bira tüketmemiş insanlar için aslında önemli. O yüzden başarılı buldum bu birayı. Şöyle bir derdimiz var bizim ülkece. Her konuda çok gelişmemiş bir ülke, gelişmemiş bir toplum olduğumuz için bu alkol konusunda da diğer konulardaki gibi gün yüzüne çıkıyor hemen. Şöyle ki mesela sadece Efes, sadece Tuborg içenler veya belli bir biraya hapsolan insanlar, sadece onu tüketenler çok kalıp görüşlere sahip oluyorlar bira konusunda. Ben uzun zamandır birayı araştıran, detaylı şekilde hem evde yapan hem de Tadım yapan, tüketen bir insanım. Farklı farklı biraları deneyen bir insanım. Şöyle ki acı bira gerçek biradır veya işte hafif bira gerçek biradır. Şu bira gerçektir, güzeldir, en iyisidir, bu bira en iyisidir diye bir şey yok. Hangi bira damak tadınıza uyuyorsa o bira güzeldir. Tabi biralar arasında kalite farkları oluyor. Ya mesela standart içtiğiniz Efes Pilsen bulabileceğiniz en kalitesiz biralardan biri aslında piyasadaki. Yani kalitesizden kastım tat olarak en düz, en sıradan biralardan biri. Tuborg bir tık daha iyi biralar yapıyor. Ama yine o da çok iyi bir bira sayılmaz. Mesela Bud var. Budweiser'ın Türkiye'de Efes tarafından satılan ismiyle Bud bir pirinç birası, pirinçle karıştırılmış bir bira ve çok daha farklı hafif bir bira. Birçok insan işte su gibi bira, böyle bira mı olur diyor. Halbuki bu farklı bir kültür, farklı bir kültüre açılmaktır aslında. Bütün ülkelerde çeşitlerce bira oluyor ama bizim ülkemizde bunlar yeni yeni yaygınlaşıyorlar. Biraz yiyeyim. Gene hızımı alamıyorum konuşunca. Bizim ülkemizde de biliyorsunuz yeni şeylere çok açık değil insanlar. Budweiser dışında mesela Tuborg çok güzel bir şekilde Frederick serisi çıkardı. IPA'ler falan var içinde. Brown Ale falan var. Bunları deneyin. Denemelisiniz bence bira seviyorsanız. Farklı tatlar aldıkça, insan farklı şeyleri denedikçe aslında normalde içtiklerinin ne kadar yavan kaldığını anlıyor. Daha iyi şeyleri içtikçe, deneyimledikçe ağız tadınız da gelişiyor. Neyi çok fazla tüketirseniz ve farklı farklı üstüne düşerek tüketirseniz o konuda ağız tadınız gelişiyor aslında. Mesela Weihenstephaner diye bir bira var. Bir yüksek alkollüsü var onun. Vitus ya da Victus. Vitus olması lazım. Bir de düzü var. Weihenstephaner. Yeni şeylerde, yeni şişelerde Weihenstephan falan da yazabilir. 1041'den beri üretim yapan bir marka. Neredeyse 1000 yıllık bir marka. 981 yıl olmuş. Şimdi bunu içip çok hafif bira diyenler oluyor. Normalde kahvaltıda, öğlen, akşam her öğün tüketebileceğiniz ve çok kaliteli, çok daha farklı aromaya sahip bir bira. Çok daha doygun bir içimi olan bira. Acı değil, acı olmak zorunda.
Da değil. Çok büyük bir marka ve insanların böyle tatlara alışması için de biraz konfor alanlarından çıkmaları gerekiyor. Şimdi mesela genelde acı biralar tüketenler gerçek biranın öyle olduğunu düşünüyorlar. Halbuki sizin içtiğiniz birada daha acı, daha fazla veya daha çok kaynatılmış şerbetçi otu kullanılıyor. Bu biralar acılıklarını alkol oranlarından ziyade şerbetçi otlarından alıyorlar aromalarını ve acılıklarını. Eğer farklı maddeler kullanılmadıysa. Mesela Carlsberg Luna Dry hop yöntemiyle üretilen bir bira. Yani dry hop'ta şu oluyor. Normalde şerbetçi otunu kaynatırsanız onun aromasıyla birlikte acılığını da alırsınız birayı üretirken. Ama Carlsberg Luna modelinde şöyle yapmış. <laughs> Luna çeşidinde diyeyim daha doğrusu. Şerbetçi otunu çok kaynatmıyorlar ve soğuk ekliyorlar. Bira soğukken ekliyorlar şişelemeden önce. Ve sadece aroması o hafif narenciye tarzı limonumsu aroma şerbetçi otundan geçiyor. Turunçların aroması gibi yani. Ve o aroma da sadece kendi özünü bıraktığı için acılığı yansımıyor. Dry hop yönteminde, soğuk ekleme yönteminde. Böylelikle de çok daha kolay içimli ve farklı bir bira çıkıyor ortaya. Yani aslında bira ne acı ne tatlı, bunlar çok önemli göstergeler değil. Biranın iyi içime sahip olması, yoğun bir tat bırakabilmesi, girişinin gelişmesinin sonucunun farklı aromalar bırakabilmesi insan ağzında önemli olan şey bira içerken. Yoruldum. <laughs> Bayağıdır bira videosu çekmeyince böyle doluyor insan. Mesela Lef diye bir bira var. Türkiye'de de var, deneyebilirsiniz. Narenciye ve turuncu aroması olması lazım içinde. Ya da kişniş, tam hatırlamıyorum. Çok daha kendine has bir tadı var. Ve çok özel bir bira aslında o da. Weihenstephaner gibi. Bunları denedikçe insan çok daha lezzetli biraların olduğunu hissediyor, anlıyor aslında. Tuborg, Efes tekeline kapılmamak lazım ülkedeki. Aslında yani birçok markayı yurt dışından getirip pazarlayan da, kendi markaları altında bulunduran da, Türkiye satış haklarına sahip olan da bu iki firma. Ama sonuçta o biraların reçeteleri yine yurt dışından geldiği için farklı firmaların reçeteleri, tatları farklı. O yüzden denemek bu ölçüde önemli oluyor. Bira kültürünün Gelişmesi için şu bira doldurma stilini bile hala anlamayan insanlar var, anlamamakta direten insanlar var. Ben videolarımda anlatmama rağmen bira sadece yatay doldurulmaz, sadece düz doldurulmaz. Biradan biraya değişir. Mayalı biralar farklı doldurulur, düz biralar, pilsnerler farklı doldurulur. Azotlu biralar farklı doldurulur. Bunların hepsi farklı bardaklarda içilir bu arada. Her biranın, her şirketin bardağı o biranın tadını en iyi almaya yöneliktir. O şekilde üretilir. Ve birayı lütfen bardakta için. Şişede içmek size keyifli geliyor olabilir ama bardakta içmediğiniz sürece hem gazı hazımsızlık yapar, hem biranın aromalarını ortaya çıkaramazsınız, hem de o biranın gerçek tadını kesinlikle alamazsınız. O yüzden biralarınızı bardakta tüketin. Eğer tüketebiliyorsanız markaların kendi bardaklarında tüketmeye çalışın. O olmuyorsa yine sıradan bir bardakta tüketebilirsiniz. Her türlüsü şişeden iyidir ve biraları köpürterek koyun ki aroması ortaya çıksın. O hazımsızlık yapan gazı gitsin biranın. Aklınızda bulunsun. Ben bunu gerçekten beğendim. Normalde tüketir miyim bilmiyorum. Pahalı biraz. Alkolsüz bir biraya göre. Ama arada bir denenebilecek bir... Elim çarptı. <laughs> Arada bir denenebilecek bir tat. O yüzden öneriyorum. Deneyebilirsiniz. Farklı bir aroması var. Önce hafif bir tatlılık geliyor. Sonra şerbetçi otunun acılığı kalıyor insanın ağzında. Ama hoş bir acılık bu birada kalan. Bir de bizim ülkemizde insanlar genelde sadece sarhoş olmak için bira tükettiklerinden kimsenin biranın tadını alayım diye bir derdi yok. Nerede yüksek alkollü bira var, nerede standart ulaşabileceği bira var, o insan için en iyisi o oluyor. Ben biraz daha birayı keyif için tüketenlerdenim. Arada bir daha çok içilebilir ama genelde bir şişe içip onun keyfini çıkara çıkara vakit geçirmeyi seviyorum açıkçası. Yüzüm kızardı, terledim ya. Ben böyle uzun Süre bira videosu çekmeyince çenem bir açılıyor. Hem konuşurken yoruluyorum hem de böyle makineli tüfek gibi durmadan konuşurken buluyorum kendimi. Bazen <laughs> videolar hızlı geliyorsa 0.75'te falan izleyebilirsiniz. Normalleşecektir büyük ihtimalle. Bira videoları özelinde söylüyorum tabi bunu. Daha sık çekmeye çalışırım. Nedense epeydir denk gelmedi bira videosu. Bir de biralarımız olmamıştı. Çok içimden de çekmek gelmemişti açıkçası. Arada bir içiyorum kendim de. Videosunu çekmek anca denk geliyor benim için. Öyle. Şunu da bitireyim artık. Videoyu da yavaştan kapatacağım. Güzel. İçine benim bir ağzımın kenarını da şöyle bir sileyim ben. Pringles da fena değil. Ben bunları yoğurtla falan da yemeyi çok seviyorum. Doritoslar gibi. Doyurucu oluyor. Bu arada alkolsüz birada kalori çok daha az. Çünkü alkol şekerle üretildiği için bakteriler tarafından, mayalar tarafından alkolsüz olan biralarda da çok çok az kalori bulunuyor. Rahatlıkla içebilirsiniz diyetteyseniz falan da. Normal bir arpa buğday içeceği gibi bir şey şu an yani. Herhangi bir dini inancınız varsa da şunu içmek bir sorun teşkil etmez. Bildiğiniz buğday çorbası. Tabi kaba tabirle söylüyorum. Evet. Diğer videolarda yine bol bol sohbet ederiz. Konuşacak çok şey oluyor çünkü. Bu video bu kadar olsun. Şunu da ısırayım ve videoyu kapatayım. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.